Bebek Sonic birkaç tane daha olmuşlar var. Şunları da bir güzel toplayalım. Yardım etsene bana.
Neyse şimdi ay sen topla işte, ben yardım edemem hiç onu içinden.
Ya Bebek Sonic böyle bir şey mi var ya? Sen de ekmek yiyorsun buradan.
E, tamam ya tamam ya yardım ediyorum tamam, görüyor musun? Ay bak anne ya. Hey, her şeyi bana yaptı bu adam da, ne yaşlı mı manyak mı ne?
Sensin moruk lan velet. Seni döverim he.
Bak ben şimdi duyayım oğlum aydın lan.
Bak Bebek Sonic bak valla geliyor ha yumruk. Neyse şuraları şöyle bir güzel toplayalım. Sonrasında zaten gideceğiz mis gibi duş alırız, sonra da yatarız Bebek Sonic, tamam mı? Sıkıntı olmaz değil mi?
Sıkıntı yok aslanım, sıkıntı varsa sıkıntı yok yani sıkıntı.
Bebek Sonic bak sen yine ne izledin?
Sıfır bir izledim, sıfır bir çok ondan izledim şimdi.
Belli oluyor belli oluyor Bebek Sonic.
Burada meteor düşecek, meteor. Vallahi billahi yemin ederim köylüler inanın bana.
Ne meteoru Bebek Sonic?
Ben demiyorum Enes amca, şuradan bir tane deni diyor deni.
Deli mi diyor? Nerede hani görmüyorum ben.
Meteor düşecek köylüler, gelin böyle etrafıma. Anlatayım size.
Bebek Sonic gel gel bize gidip bakalım.
Ne diyorsun şimdi? Nereden gidiyorsunuz?
Bu taraftan geliyor. Köyler bu tarafta olduğuna göre gel bakayım. Aa burada burada burada. Aa.
Bakın beni dinleyin. Ya bugün he, saat iki, gece ikide buraya meteor düşecek diyorum. İnanın bana, inanın.
Ya git kardeşim, kafayı mı yedin sen ya?
Oğlum bu bizim deli doktor. Deli deli bilim adamı. Aa ne vuruyorsun ya? Dur kardeşim vurma seni.
Aa ne yapacağız Bebek Sonic?
Hani sen amına koyayım kardeşim. Sen doktor musun nesin?
Ben e, bilim adamıyım. E, ben bilim adamıyım. Her şeyi bilirim.
Nasıl ya? Ne meteoru tam dedin?
Bana inanın, bana güvenin.
Nasıl, ne yapacağız?
E, gizli bir sığınak lazım. Yoksa bütün köylüler ölecek.
Tam boş ver köyleri, sen bizimle gel gel gel. Ne tam olarak?
Bize çok garip bir materyal lazım. Obsidianle katman kayasının birleşimi bir materyal. Bunu da biz bulamayız. Portallar arası geçmesi gerek Sonic'in. Anca o bulabilir. Sonic nerede tanıyor musunuz?
Evet kendisi benim babam oluyor. Ayı diyor oğlum lan. Ayı din lan.
Bak çocuk dur. Dur sana önemli bir şey anlatıyoruz şurada.
Şimdi anlat lan deli misin neysin?
Deli değilim. Ciddiyim. İsterseniz size kanıtlayıp ispatlayabilirim. Şurada ileride benim bir tane gözetleme kulem var. Orada size gösterebilirim. Ben e, Jekopologojuyum. Ondanım ben.
Ne tam olarak?
Dikomunu koyacak onu ondan mısın şimdi?
He işte evet, beni takip edin isterseniz. Göstereyim size. Bütün her şeyi kanıtlarım.
Allah Allah, emin misin?
Evet, siz de o sırada Sonic'i çağırın.
Tamam bir dakika. Ben arayayım Sonic'i. Sen nerede? Sen git. Ha. Alo. Sonic dostum merhaba.
Hey dostum ne oluyor bakalım?
He dostum yardıma ihtiyacımız var da bizimle gelebilir misin ya da yanımıza uğrayabilir misin köye?
Tamamdır dostum. İki dakikaya oradayım.
Tamamdır, hallettim bilim adamı.
Tamamdır, süper. Beni takip edin. Siz cidden bana inanacak gibisiniz. Ve cidden hayatta kalacak son insanlarsınız.
Son insanlar mı?
Evet, sadece bu köye düşmeyecek. Bütün Minecraft dünyası yok olacak.
Oo, tamam o zaman hemen gidelim Bebek Sonic gel gel hemen gidelim.
Onu onu. Şimdi herkes öyle mi? Cenye olsun, Emin olsam ne olsun, herkes mi?
Galiba herkes, nasıl yapacağız?
Bilmiyorum şimdi dur şimdi biz kendimizi kurtardık gibi.
Tamam şimdi ne yapmalıyız?
Bakın burada dürbünüm var. Dürbünümden gördüm bütün olayları. Ve sonrasında sinyaller benim bilgisayarıma düştü.
Aa, burada hangisi çalışıyor ki?
Sen göremezsin. Onları bir tek ben görebilirim.
Ha, biz göremiyoruz mu?
Hayır yok.
Tamam. Şimdi peki ne yapmalıyız?
Benim bir tane gizli odam var. Oraya gidelim. Orada ben size göstereceğim.
Orada mı? Aa, orası kütüphane gibi.
Hayır hayır aşağıda şu lambaların arasında.
Burada mı? Tamam. Nasıl yapacağız?
Bir dakika bu kapıyı ben açayım. Abrakadabra işte.
Aa, vay be bebek Sonic, görüyor musun? Adamın gizli yeri var.
Bu ne bilenin hava ne demiş he. Dur bakayım bir gerçek şunu gibi Enes amca. Ölmek istemiyorum ben çünkü Enes amca. Ben daha kötüyüm değil mi ne?
Evet bebek Sonic, ben de ölmek istemiyorum.
Gelin gidin yarısalı gidin peşimden gidin. Sizin yüzünüzde zaten olan git şuradan git. Allah Allah.
Neyse. Şimdi ne yapacağız? Sen yarasaları boş ver.
Ha, şimdi burada yaptığım deneyler sonucu o meteor e, dünyaya giriş yaptığı an bir anda aleve dönüşecek ve sonrasında bir anda güm her şey dümdüz olacak.
<gasps> Eyvah.
O ne, bu ne ne yani? Sakat hastane, ben sakatım sakat.
<laughs> Bebek Sonic sen sakat olmadın, herkes biliyor.
Bu ne şimdi bak benim robot uşak sakat demesine oturuyor şurada işte.
Tamam, Sonic geldi mi peki?
Bilmiyorum. Bir tekrardan arasam mı ya? Bir dakika, yerimizi bilmiyor ki, bir arayayım ben Sonic'i. Geliyormuş bebek Sonic, geliyormuş.
Tamam tamam neydi babişim babişim ne demiş?
Bilmiyorum, geleceğim de köyün içindeymiş. Burayı biliyormuş zaten. Yani doktoru da tanıyormuş.
Anne demek ki herkes tanıyor bir tek biz tanımıyoruz değil mi Enes amca ne?
Vallahi ben de tanımıyorum ki. Aa, Sonic orada geliyor bak. Aha bak.
Ana vanya fişek gibi babacığıma bak be hek be. Fişek gibi geliyor vanya buna fıçı fıçı bak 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 neyse hop böyle bu dede.
<laughs> Vallahi güzel geldi. Sonic dostum hoş geldin.
Hoş buldum dostum. Sorun nedir?
Ee, bilim adamı bize birkaç şey anlattı ve sadece sen o portala gidip sen o materyali bulabilirmişsin.
Allah Allah. Nerede bilim adamı?
İçerideydi değil mi bebek Sonic en son?
Hey içeri gizli inin ileride. Nerede dostum gizli?
Burada burada gel Sonic, sana göstereyim. Bak buradan aşağıya ineceğiz.
Bana inanın çocuklar. Ölmek istemiyorsanız bana inanın.
Hey dostum ne oluyor bakalım?
Ee, e, bir Sonic hoş geldin. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Bize bir materyal lazım. Katman, katman kayasıyla obsidiyene benzeyen bir materyal.
Hey dostum bunu birkaç defa daha isteyen olmuştu. Parasıyla ama değil mi?
Ee, dostum ölmek istiyor musun Sonic?
Nasıl yani? Ölmek istemiyorum tabii ki.
Minecraft dünyası yok olacak diyorum. Yok. İnanın bana. O materyalden lazım. Onlardan blok yapacağım.
Tamamdır dostum. Ben o zaman portalı açayım. Hemen birazcık toplayayım. Ama çok fazla yoktur onlar. Bulmaya çalışacağım.
Tamamdır. Hadi bekliyoruz Sonic seni.
Tamamdır. Hadi ben kaçıyorum. Anne babacığım gitti ne?
Tamam gitti. Bilim adamı şimdi ne yapacağız?
Şimdi onu bekleyeceğiz. Ve o sırada ben büyüyü hazırlayacağım. Büyü hazır olduktan sonrasında o materyalle birleştirince güzel bir blok. Çok sağlam bir şey. Katman kayasına benzer bir şey.
Vay be, katman kayası normalde alınmıyor değil mi?
Aynen öyle. Asla alınmaz. Sonic geliyor mu? Yolda mıymış?
Şu an arayamam ki, başka bir dünyada nasıl arayayım?
Doğru söylüyorsun. Aa geldi.
Aa Sonic dostum hoş geldin.
Hey dostum çok az bulabildim. Bulabildiğimi atıyorum sana bilim adamı. Beş tane buldum.
Hı, beş taneyle ne yapacağız? Beş tane yetmez.
Ee, bu kadar bulabildim. Başka yok. Her yer aradım taradım ve yoktu.
Eyvahlar olsun. O zaman küçülmemiz gerekecek. Küçük bloklarla birlikte hayatta kalacağız.
Ne? Küçülmek mi?
Aynen öyle. Küçülmemiz gerekecek. Üzgünüm çocuklar.
Tamam. Ee, peki nasıl küçüleceğiz?
Şurada sağ arkada bir tane sandık var. O sırada ben de bloklarla şeyi yapayım, bu materyali yapayım.
Tamam bilim adamı. Hemen şöyle nerede? Aha burada. Burada aldım bakalım. Hii, vallahi küçülme bir şey var. Ben şimdi buna basarsam küçülüyor muyum yoksa hani büyüyor muyum?
Yani şimdi tabii kötünüyorsun adam diyor ya sana koçun diye onun ne.
Evet, hazırsanız siz iki dakika bana müsaade edin, ben bloğu yapacağım.
Tamam.
A few moments later.
Of ya, nerede kaldı bu bilim adam, bizi dolandırmaz değil mi dostum?
Dostum bilmiyorum deli olduğunu bütün herkes söylüyor ama gerçeklik payı var size söylediklerine göre.
Evet bize gösterdi, şurada bunları göremezsiniz dedi. Dürbünden cidden hani böyle koskocaman dürbün gibi bir şey var. Aa bak şu, şu öyle bir şey yani.
Vay canına dostum, demek ki adam cidden keşfediyor bunları.
Tamam. Peki ne zaman geldi?
Geldim, yaptım, başardım sonunda. Ha ha ha. Ben deli değilim, ben bilim insanıyım dedim size.
Aha yapmış.
Vay canına dostum, süpersin bilim adamı.
Evet, gördüğünüz gibi küçücük ama bunlarla küçücük yeri kaplattığımız an bir daha bunlar asla kırılmayacak.
Harbi mi? Kıramıyoruz da zaten. Koydun artık kıramıyoruz. Tamam o zaman onu bize at bilim adamı.
Tamamdır, size atıyorum. Hadi e, siz kendinizi kurtarın. Ben zaten öldüm öleceğim kadar, yaşadım yaşayacağım kadar.
Ne kadar çıktı peki?
Toplam altmış dört tane çıktı. Ama isterseniz daha fazla yapabilirim.
Nasıl yapacaksın?
Bilmiyorum, küçük farklı bloklara daha fazlaya bölebilirim.
Yok yok tamam zaten küçücük olmuş. Be, sen de gel bilim adamı bizde ya. Ölme sen. Vallahi işimize yararsın.
Ee, tamam olur, gelirim yani, sıkıntı yok.
<laughs> Onun bu nesi bilim adamı? Az önce gelmem diyordu şimdi gelirim diyordu ne manyak ne.
Sus lan sen kirpi. Sen gelme, sen öl istersen.
Tamam lan tamam, ben oynuyorum lan. O, o sen oynan, ben bebeğim, bebekle yürümüş bir kere.
Hadi zaman kaybetmeyelim. Sonic dostum beni takip edin. <gasps> Gece olmaya başlıyor. Bakın gün ağarmaya başlamış. Çabuk beni takip edin.
Tamamdır dostum, hadi çabuk benim evime gidin, benim evim hemen köyün şu tarafında. Hadi dostum hadi koşun.
Koştuk, tam burası mı?
Evet dostum girin içeri, burası.
Ne yapacağız burada?
Yatağımın içine gizli yer.
Nasıl? Yani burada küçük bir yer mi var?
Evet dostum siz görmüyorsunuz, şu an o yatağın içinde gizli bir yer var.
Nereden gireceğiz peki?
Gizli yere aşağıdan girmeyeceğiz, yatağın içinde.
Oha, yatağın içinde mi kalacağız?
Huu, aslında yatak emebilir ve Minecraft'taki en büyük şey yataktır. Yani iki blokluk ve gayet geniş bir alanı vardır.
Aa mantıklı.
Tabii dostum ben mantıklı bir insanımdır. <laughs> Şimdi orayı açmamız gerek.
Tamamdır, açalım. Hadi herkes sıra sıra küçülsün.
Bilim adamı ilk sen küçül, sen kullan ilk.
Tamam ya, kullanırım, küçülüyorum ben o zaman.
Tam sen küçül sonra biz de küçülürüz.
Hop, küçüldüm bakalım.
Ana vallahi küçüldü. Tamam sıra bebek Sonic sen de, bebek Sonic sıra sen de, geç bakalım.
Anam benim koçunuyor. İşini kaç dakikamış kaydı acaba? İşini ölmüş hemen yetişir.
Hadi hadi bebek Sonic hızlı ol.
Tamam başlayayım bakalım hoppani.
Tamam sıra bende. Eh, hadi bebek Sonic at bana.
Anne şimdi atıyorum, attım bakalım.
<laughs> Küçücük. Tamamdır. Sonic dostum burayı nasıl açacağız?
Açıyorum dostum şimdi. Bilim adamı işte gördüğün gibi burası benim gizli geçidim.
Vay canına. Harbiden öyle. Dur ben de küçülüyorum. Şöyle.
Yine şimdi düğmeyi ismi ne?
Tamam tamam bir dakika. Ve al al Sonic dostum. Hop bir dakika sana atabileceğim bunu. Dostum şunu şöyle tut, attım sana.
Tamamdır dostum, şimdi aldım. Şimdi ben de küçülüyorum. Sonrasında hadi gizli geçidime girelim.
Tamam hadi gelin. Aha vallahi bir yer var.
O ne, ne kadar güzel ne?
Vallahi dostum helal olsun ya sana. Gelin gidelim. Vay be. Bakalım. Aha. Vay canına.
İşte burası dostum, küçücük ama çok güzeldi.
Tamam şimdi hemen vakit kaybetmeden ne kadar da ne kadar zamanımız kaldı. Bilim adamı nerede?
Hani benim adam abi neydi şimdi?
Vay canına, burası ne güzel.
Buradayım buradayım, sorun yok. <clears throat> Geldim geldim.
Tamam. Vay be. Buralara bak. Çok güzel yapmışsın dostum, eline sağlık.
Ne demek dostum, burası benim küçük gizli sığınağım. Bayağı küçüktür burası, yatağın içinde burası. Burada e, içecek içebiliriz, şeftali suyu, burada yemek yiyebiliriz.
Vay be, gayet iyi. Bilim adamı şimdi ne yapmamız gerek?
otuz dakikamız var. otuz dakika içinde bu evi bitirebilir miyiz?
otuz dakika içinde bitirebilir miyiz?
Hemen halinde biteceğim şimdi, ben seni kaçma değil.
Gazma at bana bebek Sonic. O zaman hemen başlayalım.
E, tamamdır dostum, nasıl yapacağız?
E, bildiğin yani buraların hepsini teker teker düzeltmemiz gerek. Aa ben bunu biliyorum. Ben bunu yaparım da sana verdim bütün blokları.
Hatta bir dakika yine şimdi bununla kaymak yerine benim aklımda daha güzel bir şey var.
Ne var aklında?
E şimdi bak, şimdi beni izle, ben şimdi bak ne yapacağım, tamam koy blok neyi?
Tamam bir de koyayım bebek Sonic. Tamam koy, koydum hepsini.
Sen şimdi ben şimdi buraya bak Bate'nin ne yapacağım, bak izle beni.
Ne yapacağım bebek Sonic?
Ne yapacaksın oğlum, hadi bak otuz dakikamız kaldı, öleceğiz öleceğiz. Tamam izle hoppa ne.
Oha! Bebek Sonic nasıl yaptın lan sen, hile misin?
Yok hani şimdi tahta Bate'nin yapını sen bilmiyorsun değil mi onu?
Ben bilmiyorum ki onları. Vay canına bebek Sonic. Helal lan sana.
İyi anne şimdi iyi anne.
Girişi de kapat bebek Sonic.
Evet, girişi de kapatmanız lazım. Depon var mı, yemek depon? Sonic dostum.
Evet dostum var, sıkıntı yok.
Tamamdır. Ee, tamam ne zaman olacak?
Tam şu an başlaması gerek. iki dakikası var.
A few moments later.
Tamam mis gibi duşumu da aldım. Vallahi tertemiz oldum. Oh be. Vallahi rahatlamaya ihtiyacım varmış.
Başlıyor başlıyor, gelin.
Nasıl başlıyor mu şu an? Ne yapmamız gerek?
Herkes bir yere geçsin.
Tamam ben buraya geçiyorum.
Babacığım beni bunu yapma. Oğlum sus ya işte, rahat rahat rahatına bak.
<laughs> Tamam ben buraya saklandım.
üç, iki, bir ve boom.
Ee, hani hiçbir şey olmadı.
He, hiçbir şey olmadı ne?
Evet hiçbir şey olmadı.
Ee, şey, imkanı yok. Olması gerekti.
Ya bilim adamı sen gerçek misin? Şaka mısın ya?
Olması gerekti. Aa, bir dakika, yıl olarak iki bin yirmi üç deniliyor. Biz hangi yıldayız?
Şimdi bir sen de yedin şimdi çık çık şimdi bir tane kaleci çek. Şunu bir güzel çopan yiyelim. Bunu kafasını kırayım.
Lan durun lan, şaka, durun dur. Ben bilim adamıyım, beni vuramazsınız.
Senin kafanı bir güzel şimdi bir kırarım. Senin yüzünden buradan çıkamayacağız. Hah, ne yapacağız lan biz buradan nasıl çıkacağız? Bunları kıramıyoruz da.
Anam. Baba şimdi nasıl yapacağız? Nasıl ne? Aa, oğlum bir dakika. Bende portal var. Portalla girelim ya. Bu manyakla bir daha görüşmeyelim en iyisi dostum.
Bilim adamı yüzünden kendimizi buraya hapsettik ve çıkamıyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canım ailem. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Yanında çıkan iki tane güzel video var. Lütfen onlara tıklayın. Hadi bakalım bir milyon abone de yapın bizi, olur mu? Hoşçakalın ve emeğimizin karşılığı olarak like atmayı unutmayın. Bay bay.